Ee, örnek vermek istiyorum. Nasıl bir örnek? Şöyle ki, şimdi bir insan var, düşünün. Hatta birkaç tane olsun. Önemli değil. Beş tane insan var. Bunlar geliyorlar. Koca bir topluluktan yardım, yani oy istiyorlar. Destek istiyorlar. Bu toplum da bunlardan içinde en çok çığıran, bağıran, yalan söyleyen, onu söyleyen, bunu söyleyen bir şekilde artık kendi aralarında hesaplarına göre birini seçiyorlar. E, bu hesap, bu seçtikleri kişi mutlak alemlerin Rabbi olan Allah'ın nizamıyla hüküm edeceğim dedikleri bir kişi değilse, o buna destek verenler tamamı zulme ortak oluyorlar. Bunu altını kalınca çizelim. Sonra e, bu insanlar geliyorlar, e, hükmetmiyorlarsa Allah'ın adaletiyle zaten zulme, uğur, zulümkar, hırsız yoldan çıkmaları kaçınılmaz. Kim Allah'ın zikrinden yol çev- yüz çevirirse Allah'ı hatırlatan kanunlardan biz ona bir takım şeytanlar musallat ederiz. Böylece onlar onu saptırır da kendilerini, onlar da kendilerini doğru yolda zannederler. Sonlarında bize geldiğinde keşke iki doğunun mesafesi kadar bir uzaklığımız ol- olsaymış, ne kadar kötü bir arkadaşmışsın diye hayıflanırlar. Yani bu kişiler kendi çıkarlarını ve onu destekleyen yakın çevreden başlayarak menfaatleri ne gözetirler. Adaleti değil menfaati, Allah için adaleti, doğruyu, hakikat değil menfaati gözetirler. Ve garip, asıl garip noktaya bak. Bu kişiler kendi menfaatlerini güya insanlara hizmet, güya insanlara yardım, güya adalet sağlamak, güya e, kolaylık, refah düzeyini, yani bu konuda çalışmak, bütün samimiyetiyle verdiği sözleri yerine getirmek için isterken verdiği sözler oydu. Onlar da getirmesi gerekirken devşirme peşine, çıkar peşine, rant peşine, güç peşine, koltuk peşine, para peşine, bir sürü ıvır zıvırın peşine, ya kim olursa olsun. Bunun ismi A, B, C, Ç, G hiç fark etmez. Allah'ın indirdiğine tabi olmayan insanların tamamı, insanların içerisinde zaten var olan zaaflar var. Dünya malı, işte kadınsa erkek, erkekse kadın, bunlar nefsin içerisinde. Bizi Allah tek bir nefiste yarattı ve bu nefsin doğal özellikleri bunlar. Dünya malı, mülk, servet, konum, bir takım çekici şeyler, uğraşlar insana çekici geliyor. Sen bunu terbiye etmezsen bu nefsi, yani ben iyi adamım, ben dürüst adamım, ben kaliteli adamım, ben şöyle adamım, ben böyle adamım demenin bir lüzumu yok. Bu sadece insanlara